Ha, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Sağ olun, siz iyisiniz.
İyi. Mazgalı büyütüyoruz. İnşallah bu sene sorun olmayacak.
Ha, sağ olun, teşekkür ederiz.
İnönü Caddesi'ne çıkan yoldan geçiyoruz şimdi. Zafer Mahallesi'ne en son geldiğimizde yapmış olduğumuz toplantıda burada ciddi olarak su birikintisi olduğu söylenmişti. Buna dair olarak da mazgalı biraz büyütelim ve aynı zamanda yolu biraz olsun düzenleyelim istedik. Umarım bu yağmur yağdığında herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ne haber, nasılsın?
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
İyi misin? İyi vallahi, ne olsun?
Güzel oldu şimdi yollarımız.
Zafer Mahallesi toplantılarımızda buradaki çukurlar vardı. Bunları da beton tamirlerini yaparak bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. İleride de varmış ve çeşitli yerlerde vardı, çeşitli sokaklarda. Onların hepsini yavaş yavaş böyle tamamlayarak en azından beton tamiri yapıp kış hazırlıklarımıza devam etmeye çaba sarf ediyoruz.
Şeyi.
İyisin değil mi?
İyiyim, çok iyiyim.
İyi, iyi.
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Sağ ol. Biz de seni görünce görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. İyi çalışmalar Filiz Hanım.
Hoşça kal. Sağ olasın.
Güle güle.
Sağ ol.